Merhabalar, ben Muhammed Rihan, İnşaat Mühendislik okuyorum. Öğrenci numara yirmi on yirmi iki seksen beş otuz üç. Bugün inşallah e, bir hazne sistemi çözü, e, soru çözeceğim. Şekil görülen sistemde su A ve B haznelerden J noktasında ve oradan da D noktasından atmosfer akmaktadır. Yani su A ve B haznelerden J'ye akıyor. J'den D'ye çekiyor. Sonra D'den atmosfere akmaktadır. Şöyle yani. O yüzden J'nin e, enerji seviyesi, seviyesi A'dan A ve B'den daha küçük olacak. Şöyle yani. E, tüm borulardaki ortalama hızlar eşittir. J D borusunda çap ile D noktasının enerji ve arazi kodu bulunuz. Yani burada J arazi kodu ve e, üçüncü boru için D çap yani bul bulacağım inşallah. E, ve sistemin enerji çizgisi çizeceğim. E, evet, birinci adım e, enerji çizgisi çizeceğim. Şöyle yazdım zaten ve buradan şöyle akıyor. Ama e, buradan D'den atmosfere e, yani akıyor. Onun için burada biraz aşağıya indim. Çünkü burada e, gamma bölü B sıfır e, çıkıyor. Yani sadece V kare bölü iki J kalıyor. Buradan D aracı kurum. Tamam. E, birinci adım e, buradan e, yük kaybı, yani e, yük kaybı yazıyor burada. H K iki H K iki buradan B'den e, J'ye yük kaybı H K iki ve A'dan J'ye kadar H K bir H K bir ve H K üç burada.
H K üç. Birinci adım e, J'nin enerji seviyesi yazabilir. Yani J eşittir. E, burada yedi yüz seksen eksi H K bir eşittir e, J seviyesi, yani eksi H K iki bu eşittir e, yedi yüz kırk eksi H K iki. H K H K iki. Ee, buradan e, burada H K bir ve H K iki yazabilir. Çünkü V katsayısı e, yani biliyorum ve çap biliyorum ve bu biliyorum. Sadece yani tek bilmeyen var. E, burada sekiz yüz seksen eksi sıfır nokta sıfır yirmi üç bölü e, çap sıfır nokta üç çarpı V bir kere iki J çarpı burada boy bin beş yüz bir bölü için, yani boyu bin beş yüz eşittir yedi yüz kırk eksi e, ikinci bölü için F katsayısı sıfır nokta sıfır yirmi bölü e, çap sıfır nokta yedi x, e, çap yani e, V iki kere bölü iki J çarpı e, bin. İkinci boru için boyu bin. Evet, burada e, V bir ve V iki e, bilmeyen var. E, burada yazıyor, yani burada yazıyor e, tüm borularda hızlar eşittir. Demek burada sadece tek bilmeyen var. Yani V bir eşittir V iki eşittir V üç. Yani bu, onun için burada tek bilmeyen var ve V yani çıkacağım hemen üç nokta bir sıfır bir üç metre bölü saniye. E, şimdi V eşittir Şimdi birinci ve ikinci boru için V ve D, yani e, hız ve çap e, biliyorum. E, o halde e, debi değerleri elime elebiliriz. Q bir eşittir V üç nokta sıfır on üç çarpı B çarpı e, birinci boru için e, çap sıfır nokta üç sıfır nokta üç kere bölü dört, bunu eşittir Q bir e, Q bir sıfır nokta iki yüz on üç metre saniye eşittir. Q için e, eşittir üç nokta sıfır on üç çarpı B çarpı e, çap sıfır nokta yedi kere burada eşittir bir nokta yüz altmış metre bölü saniye. Evet, burada e, Q üç eşittir. Burada yani Q üç e, eşittir Q bir ve Q iki. Çünkü su A'dan ve B'dan D'ye geçiyor. Yani Q bir artı Q iki eşittir Q üç. Yani Q üç eşittir Q üç bir nokta üç yüz yetmiş üç bölü saniye. Evet. Burada e, e, üçüncü boru için çap e, bulmamız için e, şöyle yazabilirim. Q üç eşittir V çarpı çarpı D. Bunlar eşittir bir nokta üç yüz Evet. Burada V e, biliyor, B biliyor. Sadece tek bilmeyen var, D. Buradan D D eşittir. Burada D e, üç çarpı e, bir dört altı üç D sıfır nokta yedi yüz altmış bir çekiyor. sıfır nokta yedi yüz altmış bir metre. Bu üçüncü boru için D çıktı. Evet. D e, sonra e, enerji ve arazi kodu bulmamız için e, J, yani e, burada D enerji seviyesi e, bulmamız için e, e, J enerji seviyesi yazacağım. Yani E J eşittir. Buradan yedi yüz seksen eksi H G bir sıfır nokta sıfır yirmi üç bölü sıfır üç çarpı V üç nokta sıfır on üç bölü iki C çarpı sıfır eşittir yedi yüz altmış iki nokta üç yüz otuz dokuz. Bu nerede? Bu metre. Bu burada.
yedi yüz altmış iki burada. E, D enerji seviyesi bulmamız için e, H K üç e, hesaplayalım. Yani şöyle D enerjisi eşittir yani J enerji eksi H K üç, yani e, H K üç e, yazacağım hemen e, sıfır nokta sıfır yirmi beş bölü e, D sıfır nokta yedi yüz altmış bir çarpı V üç nokta sıfır on üç bölü iki J çarpı bu boy iki bin eşittir. Yani e, J, D enerji seviyesi eşittir. Burada eksi var. Yani E J eksi H K üç eşittir altı yüz altı yüz doksan altı nokta dört çıktı. Ee, bu J enerjisi enerji seviyesi burada. Burada arazi kodu. Burada arazi kodu. Burada enerji seviyesi. Bu demek e, enerji seviyesi eşittir. Enerji yani J, D için enerji seviyesi eşittir arazi kodu Z artı B D bölü gamma artı V D kare bölü iki G. Ama burada bir şey var. Ee, D'den atmosfere akmaktadır. Yani bu B D bölü gamma sıfır eşittir. Şey, e, şimdi e, arazi kodu bulmamız için e, D enerji seviyesi kaç çıktı? altı yüz doksan altı nokta dört eşittir Z D artı e, V D e, kaç? Aynı yani e, üç nokta üç nokta sıfır on üç üç nokta sıfır on üç kere bölü iki G. E, buradan altı yüz doksan altı nokta dört eksi üç nokta sıfır on üç kere e, iki çarpı Burada e, altı yüz doksan altı nokta dört eksi üç nokta sıfır on üç, pardon, altı yüz doksan altı nokta dört eksi üç nokta sıfır on üç bölü iki çarpı sıfır eşittir. Bu e, Z D, yani arazi kodu bu altı yüz doksan beş nokta dokuz yüz otuz yedi eşittir. Arazi kodu eşittir altı yüz doksan beş nokta doksan dört yazabilir metre. Evet arkadaşlar, e, D e, üçüncü boru için D e, buldum ve e, arazi kodu buldum. Ayrıca enerji e, enerji çizgisi e, çizdim. E, hepinize e, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.